İstanbul Fatih'te bulunan On Sekiz Sekbanlar Şehitliği güpegündüz kazıldı. Şehitliğe dadanan bir kişi herkesin gözü önünde define aramak için tarihi mezarı tahrip etti. İstanbul'un fethine katılan askerlerin kabrine yapılan saygısızlık büyük tepki çekti.
Toplumumuzda böyle bir definecilik çılgınlığı var. Gördükleri her tarihi alandan zannediyorlar ki altın fışkıracak. Ya burası bir garip şehitlik yani.
Şehitlik olmasına aldırmadı, güpegündüz mezar kazdı. Define avcısı yaptığıyla pes dedirtti.
Akıl alır gibi değil ama yapılmaması gerekiyor. Hayal peşindeler yani.
Saraçhane'nin dibindeyiz yani, burada nasıl izin veriliyor ve güpegündüz ve defalarca.
Görüntüler İstanbul'un orta yerinden. Burası Saraçhane on sekiz Sekbanlar Şehitliği. İ B B binasının yanı başı, karşısında Şehzade Camii.
Osmanlı ve Bizans döneminden kalan önemli tarihi eserlere ev sahipliği yapan Fatih'te bulunan On Sekiz Sekbanlar Şehitliği, bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethine katılarak şehit düşen isimsiz askerlerin yer aldığı şehitlikler arasında.
Ancak güpegündüz bir kişi define bulma umuduyla şehit mezarını kazdı.
Define avcısı bir kişi şehitlik dinlemedi. Hemen yanımdaki bu mezarı güpegündüz kazmaya başladı. O anlar kameralara yansırken define avcısı ise aradığını bulamadı.
Biz hazirelere sahip çıkmak zorundayız. Bu hazireler bizim şahitlerimiz. Yani hem tarihe şahitlik etmiş hem de bizim kimliğimiz aslında.
iki bin on sekiz yılında İ B B tarafından restore edilen şehitlikte güpegündüz meydana gelen olay tepki çekti.
Caydırıcı olarak ne yapılması gerekiyorsa yapılmalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.